iki bin yirmi dört yılı harç ve ücret tarifesi hakkında Mali Hizmetler Müdürlüğü görüşülmesi. dört. Söğütçayırı Mahallesi yüz on beş ada on dokuz parsele ilişkin bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifi hakkında İmar, Şehircilik, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının görüşülmesi.
Gündemi dinlediniz. Gündem maddelerini görüşmeye açıyoruz. Bir, geçen oturuma ait tutanağın okunması. Okundu kabul ediyoruz. Oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde, İDE Matra Jeoparkı Turizm Altyapı Hizmeti Belediyeler Birliği üye güncellemesi. Şimdi önceden iki üye seçmiştik. Bir asil, bir yedek. Şimdi iki asil, bir yedek seçiyoruz. Ee,
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına asil üyeliğe Murat Kula ve Kemal Ayyıldız'ı, yedek üyeliğe Serkan Baldemir'i teklif ediyoruz.
oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler.
Sizin var mı teklif?
Cumhuriyet Halk, şey, Milliyetçi Hareket Partisi Mustafa Avcı'ya sunuyoruz.
Tamam.
Asil.
Yani bizden bir bizden olsun daha iyi değil mi?
Bizden bizden olursa daha iyi çalışır.
Şimdi bu şekilde bildirdik bunu, biz aslında geçen ay seçmiştik. Ee, Belediyeler Birliği'ne bildirdik.
Şimdi geçen ay bunlar bitti bu şeyler ya. İki kişi bildirildi. Bir tane yedek istedi.
Perşembe günü toplantıları o şekilde kayıt oluşturdular.
Keşke baştan.
Şey,
Yani tekrar hem o isimleri hem de diğer isimleri oynayabilirsiniz.
şey açık, açık oylama değil mi?
Açık oylama yapacağız yani.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubunun teklifini oylayalım isterseniz başkanım önce.
Oylayalım. Murat Kula, Kemal Yıldız, yedek üye de Serkan Baldemir. Kabul edenler
Ben anladım. Oy çokluğuyla kabul edilmiş.
Diğer oylamayı da Mustafa Avcı.
oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Arkadaşlar gündemimizde bulunan üçüncü maddenin Plan ve Bütçe Komisyonu'na, dördüncü maddenin ise İmar Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, arkadaşlar komisyonumuza havale edilen konuların görüşülmesi adına toplantıya on beş dakika ara veriyoruz. on beş dakika sonra görüşürüz. Tekrar toplanıyoruz.
Komisyon üyeleri hemen yan
İkinci oturum, oturumu açıyorum arkadaşlar. bir. iki bin yirmi dört yılı harç ve ücret tarifesi hakkında Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Raporu okuyalım.
Belediye Meclisi'nin sıfır dört sıfır altı tarihi toplantısında komisyonumuza havale edilen konu komisyonumuzda incelenmiş olup, belediyemiz iki bin yirmi dört yılı harç ve ücret tarifesindeki listede bulunan fiyatların komisyonca belirlendiği şekilde güncellenmesine ve yeni uygulanacak olan tarife ücretlerinin ise iki bin yirmi dört yılı belediye harç ve ücret tarifesine eklenmesine Mustafa Avcı'nın red oyuna karşılık oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. iki. Söğütçayır Mahallesi yüz on beş ada on dokuz parsele ilişkin bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan teklifi hakkında İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. Raporu okuyalım.
Belediye Meclisi'nin sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi dört tarihi olağan toplantı
Serkan biraz ses verir misin kardeşim? Biraz.
Belediye Meclisi'nin sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi dört tarihi olan toplantısında komisyona havale edilen konu komisyonumuza incelenmiş olup, komis-, e, Balıkesir ili Susurluk ilçesi Söğütçayır Mahallesi yüz on beş ada on dokuz nolu parselde kayıtlı mülkiyeti Burdöksan Döküm Madencilik Nakliyat Ticaret Sanayi Limited şirketine ait olan yirmi bir bin yedi yüz on dört virgül on dört metrekare taşınmazda enerji üretim, dağıtım ve depolama alanı amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı Belediye Meclisimizin sıfır dört sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarih ve yüz yirmi üç sayılı kararıyla kabul edilmiş, Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarih ve sekiz yüz altmış dokuz sayılı kararıyla onaylanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Balıkesir Valiliği Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün plana ilişkin on üç sıfır üç iki bin yirmi dört tarihi inceleme raporunda bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında yer çok kurulacak tesisin teknik özelliğinin gerektiği kadar ifadesinin otuz bir doksan dört, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekiz B maddesine aykırılık taşıdığı tespit edildiğinden yen çok değerinin düzeltilmesi, belirlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifi müdürlüğümüze iletilmiştir. Bu hususta hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planındaki yen çok değerinin düzeltilmesi, belirlenmesi teklifi uygun görülmesine ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne gönderilmesine oy birliğiyle karar verildi.
Raporu dinlediniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizde görüşmesi gereken başka konu kalmamıştır. iki Temmuz Salı günü saat on beşte toplanmak üzere oturumu kapatıyoruz.